Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Bir de yorum atın arkadaşlar. Güzel yorumlarınıza kalp atıyorum. Kalp attığım bildirimleri geldiğine göre arkadaşlar şu an bugün size e, güzel modlar tanıtacağım. Yani en iyi A T V mod. Şimdi ne var arkadaşlar? Kısacası A T V diyelim. En, en işte en ana şey söylüyorum. A T V mod gibi bir şey tanıtacağım. Lütfen videomu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen geçtim. Hemen şuradan gördüğünüz gibi modlarımız böyle bu, bu şekilde. Şimdi hepsini olacağız. Arkadaşlar bunlar motor. Yani bunları kendiniz üretebiliyorsunuz. Yani bunları şöyle bir göstereyim size. Şöyle. Bunları bilmiyorum ama bazılarını biliyorum. İşte bu. Arkadaşlar işte bunu biliyorum. Arkadaşlar siz bunları yapabilmek için burada size eşyalarını gösteriyor. Buraya e, buraya boyasını ekliyorsunuz. Buraya motor gibi bir şey. Buraya da bu, bunları da getiriyorsunuz. on tane panel. Mesela panel nasıl yapılıyor? Onu da R tuşuna basarak yapabilirsiniz. seksen tane demir küçüsü. Bunları getirirseniz böyle oluyor. Kısacası bunu da yapabiliyorsunuz her şeyi. Nasıl yapılıyormuş bir bakalım ona. Orta açık gri beton üstüne koyuyorsunuz. İki tane kırmızı koyuyorsunuz. Ortaya crafting diye bu ortaya bir tane. İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlar modun linkini açıklamalar kısmında ya da yorum kısmında bulabilirsiniz. Hemen göstereyim. Burada panel işte arkadaşlar. Panelde böyle yapılıyor. Demir parçalarını koyuyorsunuz. Yanlarına da beyaz, ortalarına da beyaz beton ve paneliniz hazır. Bunları da bunları da size tuşuna. Bu da benzin istasyonu. Bu da arabanın anahtarı K yani. Bu da arkadaşlar hammer. Bunları da hepsini tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle kısaca anlatayım. Bu da benzin dolduruyor yani. Bunu hatta alıp böyle doldurabiliyorsunuz. Hemen en çok şunları atalım. Şu gelsin. iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar aldık. İşte arkadaşlar göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar böyle açılıyor Game Mode'dayken ama e, Game Mode olmadan şunu açılıyor. Bu da böyle yapılıyor. Gri beton. Burayı işte atacaksınız. Hemen ikinciye geçelim. Bu A T V'miz. Süreceğim hepsini. Bu da bu da bu da yüzebiliyorsunuz. Ay, geçebiliyorsunuz. Go kart bile var. İşte arkadaşlar benim sevdiklerimden birisi bu. Şöyle bunu da gösterelim. Küçük oyununuzda çocuğunuz varsa ona verirsiniz. Şöyle bunu da gösteriyorum. Bu tarım arazilerinde sanki go kart. Hemen sürmeye başlayalım. Şunları bir atalım.
Şöyle hop. Arkadaşlar go kartta kalmıştık. Şöyle bir bir arkadaşlar şöyle bir üç dört. Arkadaşlar bu arada bunları yani bunları üstünüze alabiliyorsunuz. Şimdi shift'e basıyorsunuz ve sağ tık yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz üzerine ama şu an bende gözükmüyor. Sıkıntı var bende, benim şeyimde. Arkadaşlar bu da güzel bir şey. Hemen ikincisine yanlış oldu. Bunları kır. İşte bu. Şöyle arkadaşlar bu da traktör gibi bir şey. İkinciyi yine açtık. Şöyle. Bu da motor. Bunun arkasına sandık da takabiliyorsunuz. Şöyle. Bu da böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da küçük mini bir araba. Arkadaşlar bu kadar tanıtımdı. Şöyle bunlardan da alalım bir tane. Bu da hızlatıcı. Şöyle bir tanesine binelim. Gördüğünüz gibi. Nasıl sürülüyor. Arkadaşlar çok güzel bunlar. Ben bu modu bayağı beğeniyorum. Uçuruyor. Şöyle hepsine şöyle, bu da böyle. Bu da böyle. Bu da çarpışan araba var. Bu da bu bunu da bilmiyorum. O da bu da A T V'miz. Bunu ben çok seviyorum. on on nokta dört basıyor. Roblox'ta görebilirsiniz. İşte bu kadar. Şöyle arabamızı göstereyim. Offroad mıydı neydi? Offroad'dır, evet. Bunun arkasına oturuluyordu sanki. Arkasında da oturuluyor ama herhalde ona göre. Bunları boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada boya var. Bu boyayı renk, renk yazıyorsunuz. Yani şöyle bir tane e, mesela mavi yazalım. Tamamdır arkadaşlar. Bunları boyayabiliyorsunuz dediğim gibi. Şunu, şunu boyayabiliyor, boyayamıyorsunuz ama. İşte bunu da boyuyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıda linkten indirebilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Siz de indirin ve oynayın. Kendi hayatınızı kurun. Hepinize yorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna iki tane video çıktı. O videoları izlerseniz anneniz babanız inşallah uzun ömür verir Allah. Ortadan da kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize yorum. Hoşçakalın ve bay bay.